Selamlar dostlar, Rab sizleri bol bol bereketlesin. Ee, bugün e, İncil'in Elçilerin İşleri on yedinci bölümde çok oldukça çarpıcı ve düşündürücü iki tane ayet okudum. Ayetlerden ikisi de Elçilerin İşleri on yedinci bölüm otuz ve otuz birinci ayetler. Adalet ve merhamet denildiğinde ben eminim ki herkesin kendi vicdanında isteğine uygun ya da mantığına uygun düşüncelere sahip olduğunu biliyor, biliriz. Bununla ilgili milattan önceki e, tarihlerde dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci yüzyıllarda, yani milat öncesi yüzyıllarda e, Sokrates gibi, Platon gibi ünlü filozoflar e, ve süreç içerisinde günümüze kadar herkesin, her dinin, her inancın farklı anlayışları oldu. Yani kimilerinde kurallara uymayan, e, dini kurallara uymayan herkesin cehenneme gideceğini, hatta e, bazı inançlara göre e, Allah bazı insanları cehennem için yaratmış olduğunu e, ifade ederler. E, onlar için e, bir kurtuluş söz konusu değildir. Onlar sadece varlar. Var olma sebepleri aslında sadece tiyatro alanını, yani içinde yaşadığımız alanlarda biraz figürdürler, değerleri yokturlar. Esas olarak bu e, insanlar arasında e, Allah'ın seçmiş olduğu, yani ona göre birkaç kişinin e, yaşaması gereken serüveni yaşarlar ve Allah onlara merhamet gösterir ve onları kurtarır. İncil ise bunun tam tersini söyler. Öncelikle İncil'in Romalılar bölümünde der ki Tanrı insanlar arasında ayrım yapmaz. Bu çok önemli bir e, ifadedir. E, kutsal kitapta e, ifade edilen Tanrı böyle değildir. Yani e, Tanrı'yı kendi kitabından tanımak, İncil'in e, Elçilerin İşleri ya da eski deyimiyle Resullerin İşleri on yedinci bölümde şu ayetleri okuruz. otuzuncu ayet on yedinci bölüm. Tanrı geçmiş dönemlerin bilgisizliğini görmezlikten geldi. Ama şimdi her yerde herkesin tövbe etmesini buyuruyor. Çünkü Tanrı, çünkü dünyaya, dünyayı atadığı kişi aracılığıyla adaletle yargılayacağı günü saptamıştır. Bu kişiyi ölümden diriltmekle bunun güvencesini herkese vermiştir. Evet, bir kişinin ölümden dirilmesi bir kanıt mı? Çok güçlü bir ifade, çünkü insanın yenemediği en büyük problem budur. Ölüm. Ölümden sonrası için artık insanların kuracağı fantazilerin e, ya da insanların düşünebileceğinden çok daha ötesi olduğu kesin. İncil bize orada Tanrı'nın önünde bir yargı olacağını ifade eder. Ve bu yargı ise insan daha gitmeden önce aslında insanın kendi yargısını kendisi verdiğini biliyor muydunuz? Çünkü ayette diyor ki, şuradaki söz Ama şimdi her yerde herkesin tövbe etmesini buyuruyor. Tövbe etmek istediğimiz nokta nedir? Tanrı bize asların, aslında şimdiki kötü yaşamımızdan kutsal bir yaşama dönüş anlamına gelen tövbe ifadesini kullanıyor. Ama kurtuluşla ilgili bizim tövbe edişimizi en derin noktası İsa Mesih'in çarmıhta bizim suçumuzu üstlenip altını çiziyoruz. Bu çok önemli bir nokta. Yani çünkü sen bu kurtuluş için aslında hiçbir şey vermiyorsun. Sadece yüreğini, yaşamının e, kirliliğini, hayatındaki acımalın, acımasızlığın senin hayatında yaptığı bütün, yani sadece senin yaptığın suçları değil, sana yapılan suçlar da dahil olmak üzere. Sadece senin başkalarına verdiğin acılar değil, senin çektiğin acılar da bunun içinde. Bunların hepsini Tanrı'nın önünde Tanrı'ya veriyorsun. O bütün bu olanların, elemlerin, acıların, bütün bu kederlerin, e, sana yapılmış olan haksızlığın ve senin yapmış olduğun haksızlıkların hepsini İsa'nın üzerinde çarmıhta gözler önüne seriyor. Ve Tanrı sonsuz sevgisinden dolayı sana merhametini gösteriyor. Yani burada merhamet İsa Mesih'in kendisidir. Evet, Tanrı İsa Mesih aracılığıyla sana sonsuz yaşam vermek istiyor. Ve hiç kimsenin mahvolmasını istemiyor. birinci Timoteus ikinci bölüm dördüncü ayet. Tanrı herkesin kurtulup gerçeğin bilincine erişmesini ister. Her ne kadar bunun tam tersini söyleyen ünlü adamlar oldu. Yani ikinci yüzyılda Mani oldu, üçüncü yüzyılda Agustin oldu. Ondan sonra Agustin sürecinden hemen sonra İslam'da Kur'an'da ayet var. Allah şöyle demiştir: cehennemi cinlerle ve insanlarla dolduracağım. Yapacak bir şey yok. on beşinci yüzyılda Calvin gibi bir adam bunu söyledi. Tabii bu onların kendi şahsi düşüncesidir. Kesinlikle şahsidir. Ama İncil'de okuduğumuz kadarıyla Tanrı herkesin tövbe etmesini ve Tanrı'ya dönüp onunla beraber yaşamasını mümkün kılmıştır. Evet, tabii ki hiçbir insan kendiliğinden, kendi gücüyle bu sonsuz yaşama sahip olamayacağını, hatta Tanrı'yla buluşamayacağını kendi gücüyle bunu biliyoruz. Ama Tanrı herkese fırsat veriyor. Yani e, insan ile Tanrı'nın buluşmasını sağlayan en önemli etken aslında Tanrı'nın kendisidir. Bunu da sevgisiyle yapar. O insanlar arasında ayrım yapmaz ve seni çok seviyor.
Bu yüzden e, senin ihtiyacın olan şey aslında Tanrı'nın merhametinde saklıdır. Yeter ki sen onu bütün yüreğinle ara. Çünkü Tanrı şöyle demiştir: seni sonsuz sevgiyle sevdim ve tanımayan bir halka bütün gün kollarımı açtım diyor Tanrı. Bu Tanrı'nın merhametidir. Tabii bazı şeyler belki birçoğunuzun inancına aykırı olabilir. Ama unutmayın ki her insan yanılmaya müsaittir. Çünkü her insan sadece duyduklarıyla yaşar. Tanrı'nın sesini duymak ister misiniz? Ee, doğru olup olmadığını Tanrı'nın teyidini ister misiniz? Bunun için kutsal kitap bize diyor ki ona seslen, o seni yanıtlayacaktır. Yeter ki bunu yürekle, tam bir yürekle, tam bir içtenlikle bunu yapmak çok önemlidir. Bunu yaparsan değerli kardeşim, Rabbin merhameti ve sevgisi sana çok yakındır. Çünkü o hiç kimsenin cehenneme gitmesini istemez. Ve cehennem yargısı ise değerli kardeşlerim, sadece ve sadece şeytanın ve cinlerin üzerindedir. Çünkü onlar dönemezler. Onların doğası gereği dönemezler. Ama insanlar için Tanrı bir fırsat, bir kurtuluş sunmuştur. Bu da çarmıhta ölmüş ve herkes için kanını dökmüş, herkes için acı çekmiş Rabbimiz ve kurtarıcımız Rab olan İsa Mesih'tir. O seni seviyor. Bunun ötesi sadece ve sadece insanların kendi teorileri ve düşünceleridir. Çünkü tek kurtuluş sadece Rab İsa Mesih'le mümkündür. Tanrı'nın sevgi mektubunu okuyun. İncil'i okuyun. Onun hakkında birçok şey duymuş olabilirsiniz. Ama bu kitabı teyit eden Tanrı var. Yaradan var. Ona sorun. O size hem kendini hem de sözlerini teyit edecektir. Bu kitabı gösterilmesi gereken ilgi sizin yaşamınızın gideceği sonuçla alakalıdır. Rab sizi bereketlesin.